Gidelim de köye.
Hı.
Hadi gete ya.
Ben gelmem.
Nasıl gelmem ya? Oğlum zaten koyunları ben bakacağım. Sana araba da alırım.
Hmm, bak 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 bak.
Ben domates de ekerim. Biber de ekerim. Badılcan da ekerim. Hepsi ekerim. Ne var onu ekmekte zaten.
Ha, ben hiçbir şey yapmayacağım.
Sen de toplasın işte. Taze taze yeriz.
Altıma da araba çekeceksin.
La arabadan dolu be.
Başka ne vaatlerin var?
yirmi tane kurbanda koç sattım mı?
Üç katlı da ev yap bana harmana.
Oho. La üç katlı ev ne yapacaksın?
Verandalı.
Manyak mısın? Bir tane villa yaparız şuraya.
Eh seni be. Kapısına da kangal köpeği.
Eh seni be. Dur hele. Valla çok iyi be. Ne zaman gidiyoruz?
Gitmiyoruz.
Oldu mu şimdi bu?
Olmadı mı? Kursakta mı kaldı?
Oğlum çok iyi la. Şu sene iki tane kangal köpeği bir tane kapının önünde yatmış böyle boydan boya.
Adamı yer onlar.